Arkadaşlar devam ediyoruz hemen hızlıca. Bakın burada şarj kablosu. Siz böyle şarj edebilirsiniz yani. İstediğiniz gibi şarj edebilirsiniz. Çıkartması biraz zor. İşte arkadaşlar çıkarttık bunu da. İşte arkadaşlar merak edenler için şöyle göstereyim hemen arkasına ve önüne.
Wow, çok şıkmış. Yakından da gösterir misin ekranını kameralı?
Şöyle yanı yanı. İşte arkadaşlar bir de şurası var arkadaşlar.
Şu şekilde.
Bu sahte camını çıkartabilirsiniz. Eğer düşerse veya kırılırsa camı merak etmeyin. Hemen sahte camını çıkartıp bakın şöyle gösteriyorum. Hemen öyle korumanızı alabilirsiniz arkadaşlar. Ben kesinlikle böyle kullanmanızı tercih ederim. Böylece camın kırılırsa bunu çıkartıp hemen tekrardan e, başlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yani. Merak edenler için şöyle kolumda şöyle duruyor arkadaşlar.
Duruşunu.